Yaren hoş geldin.
Hoş buldum.
Hürriyetle Cesur Yürek'te seni ağırlamaktan mutluluk duyuyoruz. Bu programın, bu konseptin amacı konuklarımızın ne kadar cesur olduğunu ölçmek.
Ben de burada olmaktan.
Bir çıkmaz sokağa girdin. Ama bu sokaktan çıkman gerekiyor.
Tamam. Şok oldum şu an. Nasıl yani?
Sokaktaki çıkışlardan birinde Ceren Yaldız, diğerinde Cemre Solmaz var. Hangi yönden çıkardın? Çıkmama ihtimalin yok. Yaren Berke neden olmadı?
Bunu senelerdir bekliyorsun değil mi?
Önünde bir kağıt var. Ee, ben de şimdi buradan bölümleri tekrar söyleyeceğim. Günlük güneşlik, arama motoru, magazin zamanı, çıkmaz sokak ve yer yerinden oynasın. Sana özel bir içerik hazırladık. Bakalım kaç puan alacaksın? Bir kere geri vites hakkın var. Yani seçtikten sonra cevap vermek istemezsen sonra bir kere geri vites hakkı kullanabiliyorsun.
Aha.
Toplam on soru yönelteceğiz sana. Ee, her bölümden birer tane seçmek zorundasın ve bir bölümden de maksimum dört tane seçebiliyorsun. Nereden gelsin? Nereden başlayalım?
Ya şimdi hazır gelmişim, oturmuşum. Günlük güneşlik bir şeyler sorabiliriz.
Değil mi?
Daha aynen chill bir şeyler.
Böyle tadında başlayalım filan. Günlük güneşlik.
Bakalım ne gelecek.
En çok izlenen videon hangisiydi ve ne kadar izlendi TikTok'ta?
En çok izlenen videom e, yirmi beş milyon, yirmi altı milyon falan da tam olarak.
Ne diyorsun ya?
Evet, bir tane loop videom var.
Türkiye nüfusunun <laughs> kaçtı?
E, onu zaten koyarız büyük ihtimal yana.
Hı hı.
O video izlendi. Bayağı globale düştü. Hatta Instagram'da bulabilirsin Reels'ında.
Vay çok. Ne diyorsun ya?
Evet.
Ona bakalım, merak ettim. Bir puan alıyorsun buradan.
Bir puan aldım.
Vallahi bir puanla başladık.
Aa, günlük güneşlik soru. Böyle sorular varsa tamam, ben rahatlıyorum o zaman.
Değil mi? Günlük güneşlik. Ha, günlük güneşlikten.
<laughs>
Nereden gelsin?
Bu sefer bir çıkmaz sokak alalım.
Oo, ikinci.
Cesuruz biraz. <laughs>
Çıkmaz sokaktan gelsin bakalım. Hazır mısın?
Her zaman <laughs> diyemiyorum. Her zaman hazırım.
Bir çıkmaz sokağa girdin.
Evet.
Ama bu sokaktan çıkman gerekiyor.
Tamam.
Sokaktaki çıkışlardan birinde Ceren Yaldız, diğerinde Cemre Solmaz var. Hangi yönden çıkardın? Çıkmama ihtimalin yok.
<laughs> Nasıl bir soru?
Nasıl bir formata geldiğini farkında mısın şu anda?
Şok oldum şu an. Nasıl yani? Yani şöyle, e, şu an bir cevap vermem gerekiyorsa Cemre derdim.
Ya şu an yıkılıyor ortalık ya. Ya şu an Hakan yıkılıyor ortalık yani. Burada e, cevap da verdin. beş puanı veriyoruz sana.
Yani objektif olarak baktığımda evet Cemre derdim.
beş puanı verdik sana. Nereden gelsin?
Arama motorundan kullanayım bu sefer de.
Hadi bakalım gelsin. Yalnız arama motorundaki soru da çıkmaz sokak gibi bir soru aslında. Yaren Alaca'nın sevgilisi var mı?
Yok.
Ne kadar güzel cevap.
<laughs> Yok.
Rahat. Yok. iki geldi buradan.
Netim. Gayet netim ve buradayım her şekilde.
ikiyi de aldın Yaren.
Evet.
Nereden gelsin?
Magazin zamanı diyelim o zaman.
Magazine dönelim diyorsun.
Heh, çaprazından. Yani artık ne gelecek bilmiyorum ama.
Hangi ünlü çifti cringe buluyorsun? Fenomen dünyasından sormuyoruz. Magazin dünyasından, sanat dünyası.
Bu cevap seni tatmin etmeyecek. Çünkü çok fazla şey yapmıyorum hani çiftlere.
Takip etmiyorsun.
Evet. Yani genellikle takip ettiğim isimleri zaten seviyorum. Sevmediğim isimleri de takip etmiyorum. O yüzden şu an bir şey yapamam.
Hani şöyle her zaman hani keşfetine de hani böyle e, soyutlanmamızın mümkün olmadığı bazı gündemler oluyor ya.
Yani bu diyemem.
Şu.
Ya şöyle bir şey söyleyebilirim buna.
Ha.
TikTok'ta gördüklerimi sayarsak çok kötülerini görüyorum.
Ha.
Ama bir isim olarak verebileceğim biri yok.
Çift olarak.
Evet. Mesela orada bir aile var. Gerçekten hani benim babam olsa gerçekten çok üzülürdüm.
TikTok'ta mı? Kim?
Ee, fenomen aile diye, yok o değil. Çılgın aile mi ne öyle bir şey. Adam e, yaklaşık iki üç senedir takım elbiseli videolarla birlikte dans ediyor. Ama deli gibi dans ediyor ve e, deli gibi derken yanlış anlaşılmasın, gerçekten yani çok fazla dans ediyor. Hareketleri falan. Onu karısıyla çekiyor, çocuklarıyla çekiyor. Ama hani yüzleri görseniz çocuk vesaire hani bence mutsuz. Hani o videodan mutlu değil gibi. Ben öyle hissettim. Onu söyleyebilirim.
Vay.
Hani bu seni ne kadar tatmin eder bilemem.
Yo şey yani yoksa bir güzel samimi cevapla değil mi? Burada üçü verelim yani. Burada üçü aldın şu an. Evet. Nereden gelsin?
Arama motoru tekrar diyebiliyor muyum? <laughs>
Ya hakkın var. İstediğin yerden seçebiliyorsun. Çıkmaz Sokak'tan o kadar şey oldu ki Çıkmaz Sokak'a yanaşmak istemiyor artık.
Tamam.
Ama Çıkmaz Sokak'ın en şey sorusu oydu.
Ha.
Diğerleri evet.
Tamam, bir tane daha çıkmaz sokak alalım o zaman.
Tamam.
Korkuyorum ama.
Yok yok. Haksızlığa uğradığın ve üzeri öyle kapanan konu neydi?
Ya böyle çok konu var aslında. Ben çünkü e, hakkımı arayan bir insanım ama sosyal medya üzerinde hani öyle bir lanse ediliyor ki insanlar. Mesela bana satıcı diyorlar. Arkadaş satan bir insan olarak tanıyor insanlar. Ama ben böyle bir insan değilim. Ama ben bunu insanlara anlatmak için çaba harcamıyorum, harcamıyorum. Niye? Çünkü insanlar anlamak istediği, görmek istediği yerlerden görüyorlar bunları. Bu yüzden ben kendimi biliyorum. Benim arkadaşlarım benim öyle bir insan olmadığımı biliyor. Çevremdeki insanlar beni böyle bilmiyor. Çünkü ben böyle biri değilim. Bu benim için yeterli. Ya bu yüzden bu tarz konuları ben çok eşelemiyorum yani.
Vay, güzel cevap vermiş oldun. Buradan da beş puanı veriyoruz sana.
<laughs>
Evet. Nereden gelsin?
Günlük güneşlik bir tane chill bir soru istiyorum şu an.
Tamam.
<laughs>
Günlük güneşlikten gelsin. En çok zorlandığın mesleki an neydi?
En çok zorlandığım mesleki an, yani bu işimin çekimleri olabilir yani ama o zorlanmak olarak görmüyorum aslında. Aslında hiç yok bence. Ya ben koşturmayı sevdiğim için ve koşuşturma zaten bizim işimizin her anında var. Yani sürekli her yerde olmak gerekiyor bazen. Çekimlerin olsun, bir şeylerin olsun. Hani bunlar beni yormuyor açıkçası. Bu benim için yorucu bir şey değil. Yorulmuyorum.
Bir puan aldın.
Bir puan mı aldım?
Bir puan. Günlük güneşlikler böyle yani.
Aa, bir puan.
Bir puan.
Tamam.
Nereden gelsin?
<laughs> Magazin zamanı diyorum ben.
Hazır mısın?
Değil. <laughs> Öyle sordum.
Senin zor bir içeriğin oldu ya. Ben yani bakıyorum zor.
Ne?
İçeriğin geneli zor.
Ha.
Ama bu soru da geliyor. Hazır mısın?
Gelsin.
Enes Batur'la aranda hiçbir şey yaşandı mı?
Hayır tabii ki de. Çok yakın arkadaşım. Ekip arkadaşım aynı zamanda V birin lideri. Onu da buradan öpüyorum.
Samimi olduğunuz zamanlardan beri hiçbir şey aranızda geçmedi.
Hayır canım. <laughs> Hayır.
Tamam yani bu merak edilen bir konu olduğu için. Ne diyorsun?
Yani hayır deniyorsa.
Değil mi? O, ya, <laughs> hayırsa hayır yani.
Hayır canım. <laughs> Hayır hayır. Yanlış anlaşılmasın, öyle bir şey olmadı. Şimdi insanlar şimdi <laughs> yanlış anlarlar.
Tamam ben bir şey demedim. A, hayır'ı biz zaten bilmiyoruz ya, o yüzden soruyoruz.
Ha, okey, okey.
Biz bilmiyoruz.
Ay, öyle bir düşündünüz dedim, hayır yani.
Hayır burada şeyi ölçüyoruz yani. Sen hayır diyorsun da hayır mı acaba'ya bakıyoruz orada. Ama beyan esastır.
Olsa zaten söylerim.
Biz oraya seslendirmeyle evet falan.
<laughs> Evet ve yazdırıyormuşuz değil mi? Ya, ee, Yaren burada beyan esastır ve kabul ediyoruz yaşanmadığını.
<laughs> No.
Sana buradan üçü veriyoruz. Nereden gelsin?
Öyle bir şey olsa zaten söylerim. Sakıcı.
Nereden gelsin?
Bir çıkmaz sokağa gözüm gitti.
Master. Gelsin.
Gelsin. Gelsin bakalım ne gelecek.
Kiminle TikTok videosu asla çekmezsin? Ve neden?
Kiminle TikTok videosu asla çekmem? Ya aslında bunu da düşünmedim ama şu anda düşünürsem sevmediğim bir insan aklıma biri geldi ama onu burada söyleyip ona prim vermek istemiyorum. O yüzden bir tane bir kız var ya, sesini böyle erkek şekline çeviriyor. O şekilde konuşuyor, o şekilde videolar çekiyor. Mesela Taksim'in ortasında insanlar geçerken erkek sesi çıkartıp böyle insanlar şok bir şekilde onu izliyor ve onu paylaşıyor. Ve o video üç yüz dört yüz k like alıyor. Mesela bu kızda asla video çekmem.
Ne diyorsun?
Kızı tanımadığım için bir şey diyemedim de.
Hmm.
Gerek yok bu arada. Bence hiç tanımayın yani.
Beşi verelim ya. Cevap verdin yani neticede.
Cevaplarım keskin ve net.
Evet ya, sen seri ve net bir şekilde ilerliyor yani, değil mi?
Çok hızlı bitecek video senin.
Evet, öyle bir öyle bir şey var ama videonun bitmeyeceği bir yer var yani.
<laughs>
Daha yer yerinden oynasın var.
Allah, daha var mı? Daha ne gelecek?
Daha var ya.
Gelsin.
Ge- ben çok uzun zamandır cevabını bu kadar merak ettiğim, neyse gelince konuşuruz. Nereden gelsin?
Çıkmaz sokaktan gelsin. Beni çıkmaza sok. O lafta, o cümlelerden sonra ben bir çıkmaza gireyim.
Yer yerinden oynasın sona bıraktın yani.
E, en sonu olsun aynen.
Oo. Gelsin. TikTok'ta seni en rahatsız eden şey ne?
En rahatsız eden şey e, genel olacak biraz ama şu, mesela ben bu şekilde video attığım zaman ihlal yiyor. Şu şekilde.
Hı hı.
Ama tanınmayan bir insan e, bikini ya da mayolarıyla açık bir şekilde attığında yemiyor. Ve benim videolarım ve biz çoğumuz yaşıyoruz bu problemi kızlar olarak. İhlal yiyor ve videolarımız keşfete düşmüyor. Ya bu biraz genel bir şey ama TikTok'tan hoşlanmadığım, TikTok'un hoşlanmadığım kısmı bu. Hani mesela bikinili videoların keşfete düşmesi için arkada deniz gözükmesi gerekiyor ya da bir e, havuzun içerisinde olman gerekiyor. Yani bir mavilik gözükmesi gerekiyor. O şekilde hiçbir şey, hiçbir şey olmuyor yani.
Bunu TikTok'ta görüştünüz mü?
Keşfet engelleyemiyor.
Çünkü sen TikTok'ta çok...
Evet, görüşüyoruz ama otomatik algılanıyor bir şeyler falan deniyor ama ben çok olduğunu düşünmüyorum açıkçası.
E... Ha.
Yani bilmiyorum orası nasıl işliyor. Aslında biliyorum ama bilmiyorum.
Ama bu belli bir takipçi ve sonrasında olanlara olan bir durum. No-name insanlar keşfete düşebiliyor.
Evet yani düşüyor.
Görüyorum.
Ben çünkü çok fazla görüyorum ve ihlal de yemiyor.
Anladım.
Hani canlı yayınlarda olsun. Mesela benim canlı yayını ben böyle açsam beş on dakikada kapanır canlı yayınım.
Hı.
Direkt hani böyle bir bu anlayamadığım problem var yani. Bu problem hepimiz yaşıyoruz ve bunu sevmiyorum. TikTok kalbimizi kırıyoruz.
Beşi aldın.
Bakalım ne gelecek?
Evet.
Günlük güneşlik mi sorsak?
Seçmen lazım yer yerinden oynasın.
Tam magazin zaman diyorum.
Bir son sorudayız.
Son soruda mıyız?
Son sorudayız.
Yer yerinden oynasında mıyız şu an?
Yer yerinden oynasına geldik.
<laughs> Öyle bir bakıyorsun ki suratıma çok korktum şu an. Ne? Ne geliyor? Gelsin. <laughs> Kamera arkasını keşke gösterebilsem.
<clears throat> Yaren, e, en özel hazırladığım yer yerinden oynasın sorularının başında geliyor. E, ben sadece e, sen değil, senin gibi birçok biliyorsun TikTok'ta olan ve buradan e, ünlenmiş arkadaşlarla beraberiz, bir aradayız, seviyoruz. E, dolayısıyla aslında bizim yaptığımız işte sizleri tanıdığımız için çok kolay değil. Nasıl ciddileştirdim olayı, değil mi yani? Bir yer yerinden oynasın soracağım.
Basın açıklaması gibi.
Basın açıklaması geçiyorum. Ee, hazır mısın?
Değilim. <laughs> Değilim. Değilim. Hazırım sanki. Yok. İkizler Burcu'yum ben bu arada. Birden sor bence. Yoksa ben akşama kadar otururum burada. <laughs> Beklerim.
Yaren, ben de bir yarberciyim. Yaren Berke neden olmadı? Bir gün farklı hayatlarınız da olsa, hayatlarınızda farklı kişiler de olsa yeniden bir araya gelme ihtimaliniz yok mu?
<laughs> Bunu senelerdir bekliyorsun değil mi? <laughs> Bu soruyu. Doğru söyle.
Senelerdir insanlar bekliyor. Gençlik <laughs> bekliyor senelerdir benden.
Doğru söylüyorsun. Ya ben tamamen objektif olarak, yani öznel fikirlerimi söyleyeceğim. Ee, neden bitti olayını özel olduğu için, özel özel kalması için, kaldığı için anlatmak istemiyorum açıkçası. Ee, ama onun dışında ben bir daha olacağımızı düşünmüyorum. Çünkü e, küçüklüğümüzde olan bir, yani küçüklük dediğim de bundan üç dört sene önce ama yapısal olarak daha küçüktük yani. O yüzden o zamanın aşkıydı benim için. Tabii bana çok şey kattı. Bana gerçekten çok şeyler kattı. Beni bu zamana getiren de bir yapıda o da var kesinlikle. Yani başka ne vardı? <laughs> Allah'ım bulandırıyorum şu an.
İhtimalin olmadığını düşünüyorsun ben.
Ben o, yani büyük konuşmayayım çünkü büyük konuş ne, ne, ne söylersen başıma geliyor ama bu hepimiz için böyle. Hani bu hani bir ışık falan değil kesinlikle. Kimse büyük konuşmuyordur bence. Büyük konuştuğumuz her şey başımıza geldiği için. Bir ihtimal olduğunu düşünmüyorum. Çünkü benim açımdan bitti. Çoğu şey hissel olarak. Onun da aynı şekilde olduğunu düşünüyorum. Ama hani her zaman değerli benim gözümde. Çünkü güzel zamanlar yaşadım onunla.
Ya on beşi aldın. Onu söyleyeyim. Programın da sonuna geldik. Teşekkür ederim de yanıtladığın için. Herhalde bu soruyu benim yani çok az kişiye cevap verirdin. Çok teşekkür ederim.
Evet.
Ee, arkadaşlar bilmiyordur kamera arkasındaki Yarber olayı inanılmaz bir olay. İki yıldır. Ee, beni de böyle olayın içine soktukları arkadaşların bir mesele. Berke'yle de biliyorsun bana da çok soruyorlardı filan. Ee, bir gün attı.
Biz de ucundan biliyoruz yani.
Ha, sözüm var. Bir gün olursa yan yana getireceğim gibi bir sözüm de var. Bu arada şey düşünmüyoruz. Oradaki söz siz bir gün yeniden bir araya gelirseniz benim sizi konuk almam üzerine bir sözdü ama siz bir araya gelmeseniz dahi yani irtibatınız yok herhalde.
Evet. Yok.
Yok mu? Yok. Yani görüşmüyor musunuz? Yani görüşme imkanı da olsa görüşmüyorsunuz herhalde. Öyle bir durum var.
Yani iş olduğu zaman ben görüşebilirim.
Ha?
Benim için problem yok.
Ha, senin için bir sen o bir yere gelip şey yapabilirsin.
Hı hı.
Ya ben bir gün çok isterim. Buradan da ifade etmiş olayım. Belki de konuşmadım bu arada.
Hı hı.
Ee, ama sadece sohbet ve bir içerik çıkarmak anlamında benim misafirim olmanızı gerçekten çok isterim.
Evet.
Türkiye'de muhtemelen kaç gün <laughs> trend topik kalırız bilmiyorum yani. Öyle bir konu olur. Teşekkür ederim samimiyetle yanıtladığın için.
Ne demek? Ben teşekkür ederim.
İyi ki konuk oldun. Bakalım ne çıktı, kaç puan aldın merak ediyor musun?
E diyorum da bence hepsini ben aldım. En iyi puan bende bence.
Kaç puan aldın biliyor musun? kırk beş puanla Cesur Yürek çıktın. Seni kutluyoruz Yaren. Hoş geldin. Tekrardan hoş geldin ve emeğine sağlık.
Çok mutlu oldum.
Teşekkür ederiz.
Sizin de gerçekten çok teşekkür ederim sorduğun sorular için de. <laughs> Çok sağ ol.
<laughs>
Çok sağ ol yani. Diyecek lafım yok.
Hadi geçmiş olsun.